Yedir maymunu. Yesin maymunu. Yazık ona. Yazık maymunu. Oh. Aşkım benim. Aa ben Fatih arıyorum. Ana. Aa. Ah. Baba arıyor. Aşkım.
Zeynep neredesin? Arıyorum arıyorum.
Hayatım vallahi kusura bakma ya, şarjım bitmişti. Şarja taktım. Yani seni arayacaktım ama Selim'le oyuna dalmışım. Tam dedim aklıma geldi. Sen aradın.
Büyük bir sorunumuz var.
Fatih yine ne yaptın? Ne oldu?
Yani hayatım ben yapmak istemedim. Ya ben istemedim aslında da. Ya istemeden oldu aslında da. Oldu bir şekilde.
Of, şu an çok endişeleniyorum duyacağım şeylerden dolayı. Ne oldu Fatih'ciğim?
Ayfer Şaziment'le beni öğrendi.
Ne? Nasıl?
Öğrenmiş yani işte. Melisa olayını falan her şeyi biliyor.
Ama neyse ki benim kocam çok akıllı olduğu için her şeyi inkar etti, değil mi?
Hayatım nasıl inkar edeyim? Gözleriyle görmüş.
Of Fatih ya. Ne yaptın?
Biz seviyorum ben dedim. Sevenleri ayırma dedim.
Oha! Aşkım ya sen niye böyle bir şey söylüyorsun Ayfer teyzenin canına mı susadın?
Ne yapsaydım ya hayatım? Yalancı sevgilim mi bu deseydim?
Uf, Fatih ya sen yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun aşkım. Ne olur bir daha hiç yalan söyleme. Yani bu iyi bir şey tabii de olsun, sen yine de söyleme, tamam mı?
Dur bitmedi daha var.
Yok yok yok, ben devamını duymak istemiyorum. Lütfen Fatih, kapatıyorum telefonu.
Duyarsın duyarsın yakında zaten aynı evdesiniz.
Of söyle, hazırım.
Şimdi bu Ayfer Şaziment'e bağırmış çağırmış Sivas'a yollamak istemiş. Şaziment de beni tehdit etti sen soktun sen çıkar diye.
Doğru demiş Fatih. Aynen öyle. Bu senin meselen, sen halledeceksin.
Zeynep ne diyorsun sen? Şaziment'i bana yapan sen değil misin?
Oğluşum, özel görüşmem bittiyse geliyorum.
Annem geliyor.
Of hiç beceremiyor ya. Hop. İstediğin gibi dök anneciğim. Dök hepsini. Dök. Aferin benim aşkım. Oh, oh yaradana kurban. Anneciğim senin baban niye hiç yalan söyleyemiyor ya? Hayır tamam yani tabii ki de söyleyemesin de. Ya söyleyince de batırmasın böyle değil mi anneciğim? Düğmeler mi? Gel aşkım gel. Hayırdır Ayfer teyze, ne oldu?
Zeynep. Kızım ben seninle özel bir şey konuşmam lazım ama.
Konuşalım. Olur tabii, gel konuşalım.
Zeynep.
Ha.
Vallahi lafa nasıl gireceğimi ben de bilmeyeyim ama bu çirkin şeyi de sana söylemem lazım.
Aa.
Kız kızım. Sen hiçbir şeyden haberin yok. Burada böyle çocuğunla oynarken arkandan ne dolaplar çevirilir bir bilsen.
Ayfer teyze sen şimdi böyle deyince merak ettim. Hayırdır ya, ne oldu?
Fatih'in sevgilisi var.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Hı.
Kim olduğunu da biliyor musun?
Ve kim olduğu umurumda değil.
Anlayayım. Şimdi ben sana söyleyeceğim kim olduğunu da. Sen sakın şoka girme kızım.
Ne şok Ayfer teyze ya. Kimmiş?
Şaziment.
E tamam. Yani hayırlı olsun, ne diyeyim?
Kız, Şaziment diyeyim, Şaziment. Bizim gerizekalı Şaziment.
Anladım Ayfer teyze, tanıdığım bir Şaziment var zaten. Ben de hayırlı olsun diyorum, ne diyeyim yani?
Nasıl hayırlı olsun diyorsun kız? Benim günlerdir gözüme uyku girmiyor. Sen ne diyorsun kızım?
Ayfer teyzeciğim niye böyle hissediyorsun? Yani benim için üzülme, ben gerek yok. Ben çünkü Fatih'i bitirdim. Artık öyle biri yok hayatımda yani ve olmayacak da. Umurumda değil Fatih. Hem yani şöyle düşün, yabancıya gitmemiş oldu. Hem Fatih aslında iyi biridir gerçekten bak. Şaziment de tatlı yani. Yakıştırdım ben onları, güzel olmuşlar, sevindim.
Kızım siz topluca delirdiniz mi? Neye sevindin sen? Bu rezalet, bu bir aile faciası.
Değil değil, abartma şimdi sen de ya. Allah Allah, ne olacak canım, gönül bu yani. Konar. Şeye de şeye de. Hem ben sana bir şey diyeyim mi? Bak sen böyle üzüleceğine azıcık keyfini çıkar Ayfer teyze. Şekercizadelere kız veriyorsun. Kapağı iyi yere attınız ha. <laughs> Hadi yine iyisin. Azıcık keyfini çıkar bak. Ha bu arada ben tam tuvalete gidecektim de Selim sana emanet. Tamam mı? Ben tuvalete gidip geliyorum. İşim uzun yalnız, haberin olsun.
Kız bunlar ne yiyip ne içiyorlar de bu kıvama geliyorlar ya. Ne dedi şimdi bu? Ah garip çocuk ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.